404 not found. Okey. Şimdi şu RC'yi bırak. Bakalım ne dedikodu dönmüş. Youtuber ve yayıncıların dedikodusunu yaptık. Annos'ta Orkun Işıtmak. Bir konsepte başlıyoruz. E, bil bakalım oynayacağız ama Youtuber ve Twitch ile oynayacağız. Can evet. Cantu var. Baya değişik isimler görüyorum önümde. 24 tane. Abi inanılmaz el... Kimler var lan orada? Ya. Rakun koymuşlar ya. eğlenceli olacak. Dedikodunun dibine bugün burada vurulacak. Hiç olmayacak adam aldın dedikodu yapılacak. <laughs> <laughs> bu arada şunu söyleyeyim biz bu konsepti direkt yurt dışından arakladık. Yabancı kanallar yapmış biz de aynısını çöpürt diye gömdük. Abi bak ben iki gün Şu sonra evleniyorum balayına... Işte ne? Ile... Neyi? <laughs> Söylemesi mi? Da Abi da bu da ya şey zaten durumda. öyle yapmak lazım. Dayılar çok fena yedim şüphe. Ben ben bu konsepti seviyorum ya. Yani bir şey... Arakladıysan alacan. bir şey sana ikinci geldiyse üçüncü geldiyse biliyor. ya izleyicine yalan söylemeyeceksin kardeşim yani evet, İzleyici zaten salak yani. değil Biz ki yani biliyor adam Gideceğim videom yok elimde <laughs> balayına gidebilmek için Videosu içerik üretmem lazım. lazım Bak balayına gidebilmek için içerik <laughs> üretmem lazım <laughs> Tamam tamam Bu tamam, tamam, kadar şey da bokunu <laughs> çıkarım artık tamam <laughs> ya abiyim, <laughs> Ne yapayım <hazırladım gülüyor> peşindeyiz hepimiz Şimdi önümüz Sıçralan bir hemen Sinema ne var Efradını, en <laughs> de tv çinçileri ve youtuberların olduğu bir bakalım kim bordu var? Cantu bir kişi seçecek ben bir kişi seçeceğim birbirimizin seçtiği kişileri evet Videonun burasına kadar izledim. Soruları sorarak bunu Pardon, çalışacağız. Pardon, şeye ama kadar izledim. Çok kolay. Soru sorulursa geçer olabilecek işte. Kadın mı erkek mi? Evet, Gözlük mü? Evet, Aynen alkan. fiziksel şeylere girmeden daha içerik üzerinden, daha dedikodu üzerinden eyvah. gidip gömüp geçireceğiz. Hadi başlayalım o zaman. 3 oyun oynayacağız. 3 oyunda ikisini alan kazanacak. Sürpriz bir cezamız var. Sürpriz ceza var. Bunlardan evet. yemin ediyorum burada şu an haberim oluyor video çekimi esnasında. Yani <laughs> yapacak bir şey İzlemiş. Re re nerede kardeşim? Dur oğlum böyle her şeyin bir yeri zamanı var. Harbiden bunlar, bunlar, bunlar arkadaşlar. Ufak ufak olacak şeyler. Öyle hemen olmuyor bunlar. Bir nereden tanısın adamlar? Herkes bir eliren mi bir buçuk sene de olsun hepsi. Öyle. <laughs> Racon. Racon. Hastanelik oldukları evet. için. Değil, acı değil. İstersen acı verelim. Yeni Sen Yeni acılarımız yok, geldi. Abi, ben yemin ettim Ömer Boy'u bir tane Vallahi. Tam <gülüyor> <tamam>. <gülüyor> Başlıyorum. Farklı renklerle gökkuşağı videosu çekiyor mu? Hayır. Hayır mı? Peki buyurun. Yurt dışına içerik çalıyor mu? <laughs> beni niye kapattın oğlum? <gülüyor> Allah <laughs> Allah. Olmaz oğlum bu. Böyle bir soru yok. Hepsi. Hepimiz çalıyoruz. Ben de varım burada. Ben de çok yapacak bir şey yok. Başka bir şey sor. Başka bir şey <laughs> Şarkı yaptı mı? <laughs> ya başka ya... bir şey. Bak beni kapatmadı galiba. <gülüyor> <gülüyor> Yanlışlıkla <gülüyor> kapatamadı galiba. <laughs> <laughs> kapatamadı galiba. <laughs> Tek, tek tek Ona hiç bok gönderildi mi? Hayır. Linç yedi mi desem hepimiz linç yedik. Linç yemeyen mı Bakıyorum şöyle. Yok. Yok gibi herkes. Evet. Birer, <laughs> güzel, birer herkes gibi. birer tane güzel lincini yemiş. Sen yedin mi lan? Sen yememiş <laughs> olabilirsin. Yedim ben. Yedin mi sen de? Ne linci yedim? Düşünüyorum yemişimdir illa yani. Ters kelepçe bile yedim oğlum ben. <laughs> o zaman Terci şöyle yapalım. Ya. Hiç ama ondan da çok güzel. Hiç tutuklandım desem yine yarımız tutuklandık yani. <laughs> Peki. Ha PQ indim baştaki doğru. Koronayken evden çıkıp KYK yurduna kapatıldı mı? Hayır. <laughs> Enes'i kapadım. <laughs> Allah Allah. Satranç gibi biraz böyle düşün, evet, düşünmeli çok isimler, Evet. Yani. Milletvekilliği adaylığı var mı? Yok. Bizim halis mulis yumurtamıza Sani Saydap dedim mi? Hayır. Alakası yok. Zıbap. Swapmurus. <laughs> Swapmurus. Ya, <gülüyor> ya evet. Ahmet gezmiş ya. Hayır sorusu değil. Tamam ıvış kelimesini kullanıyor mu? Kullanıyor. Yeeeeee. Ali ya Oha çok çok bildin. İyi bir oyuncuyum ben çünkü. Yenmeye geldim seni bugün buraya. Ulan ben 3 kişi kapattım tokatlandım shit. Bende Tukan vardı. Tukan vardı sende. Evet. Tuh. Değiştirin ulan. Ben şanslıyım ama. 1-0 20... tokatlanıyorum. 24 tane var değil mi? 3. Üç, de bildim ya. Vallahi 3. Üçüncü... Görüyor musun kardeşim hemen beni seçmiş ya. Ya gömü. Adam be. Bir bildim Hay, çok bayağı Ulan ben sona, sona kalırdım. Sen kazandın sen sor. Hep oyuna çalışıyor aklım toptan nasıl eleyebilirim diye de. Aptal taklidi yapıyor mu? <laughs> Eskiden yapıyordu. Ç Bence artık yapmıyor. Hayır diyorum. Hayır diyorsun. Kim indireceğim? Çok yanlış soru sormuşum. Evet. <laughs> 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 İndiremedim. Başka bir şey mi sorsam? Başka bir şey sorsana. Yakın zamanda youtuberlarla doğum gününü kutladı mı? Yakın zamanda youtuberlarla doğum gününü kutladı. Oğlum Berçana ne olmuş? Berkcan mı lan bu? Bir haftayı. Berkcan kardeşim kes bu yanı ya. Şimdi, ee... Ya da bırak ne yapıyorsun yap ya Hayır, Allah Allah. Bize tamam. sana... <laughs> Nasıl seviyorsun onu yapsın. Gelinlik giyip linç yedi mi? Ben miyim lan o? <laughs> Abi bu nasıl bir soru nokta atışı ya? Böyle de kaybetmek istemiyordum <laughs> ya. Tüh ya bende de Enes var. Oğlum ben şu oyuna otursam mesela sıçtım amın hiçbir şey bilmiyorum ki. Kim ne içmiş kime ne olmuş, gelinlik giymiş mi giymemiş mi? ne güzel gömecektim, <gülüyor> geçirecektim. <gülüyor> Hayırlı olmuş. Enes kusura bakma sana gömemedim. Bir sonraki turda gömeceğim. Kusura bakma ne olur. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım artık bence. Biz Enes'le barışalım, Enes barışalım artık bence. Barışalım artık bence. Niye? Youtube'dan ne, nasıl var? Anlatsana biraz. Abi bizim küsme sebebimiz, ya benim yalan dedektörcümü çaldı diye ben çok şey ya, <laughs> çok canım sıkıldı. Çok. Oğlum yalan dedektörcümü çaldı <laughs> ne demek ya? dedektörcü... Ya birini çalmak nasıl oluyor? Bu kişinin tercih olmuyor mu mesela? Yalan dedektörcü bize ulaşmıştı ve benim de yalan dedektör. İbrahim abim abi mi o? <laughs> İbrahim dedi değil mi? yapabiliriz diye. Biz de abi şöyle bir format bulduk. Yurt dışında yapılan işte yalan dedektör formatı. Tamam konukları alalım, bağlayalım bilmem ne. Biz adamla sözleşme imzaladık. Adam bizim her bölüme geldi. Her geldiği bölümden para aldı bizden. İşte ben sadece yol paramı alıyorum. Doğru ilk şey geç. yapmıştı. Enes'e gitti sonra. Enes'e video başladılar falan. Benim orada canım sıkıldı. E ondan beri aramız kötü. Barışın ya bence Twitch'teki gibi değil ama sizin kavgalarınız. O kadar değil. böyle değil. boğaz boğaz olmuyor yani. Değil. Niye yalan dedektörcümü çaldın Enes? Güzel içerik yapıyordum. Ulan 20 bölüm yapmıştın. Niye gitti sonra aynı içerik senin kanalında yayınlanmaya başladı. Bari bana sorsaydın öncesinde bu arada onda da sıkıntı yoktu. Ben ona kuruldum. Tweet atıp işte e, yalan dedektöründe konu kalacağız. Sorularınızı bekliyoruzu görünce ben çıldırdım. Sen bana biz, kısmış, bizim aramız kısmış. iyiydi o zaman. Sen bana söyleseydin zaten sıkıntı yoktu. Bu adam geldi bana böyle bir şey yapmak istiyor. Yap da de, gitsin ya derdim yani. Orkun'un konuşması varmış yalnız nasıl bir şey. Ya var? içerlemişim içerlemiş mi abi içi ya? ya, ya içerlemiş mi abi içi yani, Yıllarca içerlemiş. İlk web tekno yapmış. Allah Allah. Hayda. <laughs> i̇ş, iş ya, Ben de sonra işte sinirlendim sen de biliyorsun. Şimdi abi şey yaptım. Gittim dünyanın Amerika'dan bilmem neresinden. Falan aldım. Yalan dedektörü aldım getirttim. Sonra eğitimini aldım. Şu an yalan dedektörcü benim. Kamera falan da var. Böyle 3D kamera yüz mimiklerinden de algılayabiliyoruz. Sensörlerden, nabzından vesaire her şeyinden yalan söylediğini algılayabiliyoruz. Hatta onun ilk bölümünde de ile yapmak istiyoruz. Ya yapalım Twitch'te sıkıntı yok. Tamam yapalım babuşum. Bize nesle ne barışalım, barışalım, artık, artık. Bak şimdi bak. Balayında falan mı lan? Sanki ben öyle bir şey gördüm. Sanki balayında adam? gibi ya. Evlenmiş miydi sanki biz? Sanırım balayında ya. <laughs> Yurt dışında olabilir. Neyse şey diyecektim. Eğer geri dönerse deriz diyeceğim ki ya Orkun bir tane teknoloji varmıştı Üç boyutlu falan yana, yalan dedektörü var. Şunu Twitch'te seninle yapalım lan harika olmaz mı diyeceğim. <laughs> <laughs> ya yeni içerik geldi aklıma. Yeni içerik geldi aklıma. Şunu yapalım mı lan süper olur falan. Oradan diyeceğim ki her böyle Annos falan derse. E tamam oğlum işte Annos'ta çağırırız bana. Üçümüz yaparız çok eğleniriz falan. Annos <laughs> tarafın <tarambaz> bozulsun biraz. <laughs> ya şimdi bu piyasada nasıl dönüyor biliyor musunuz? Şimdi bakın. E, içerik mevzusu dediğin şey aslında böyle... ...gerçekten aynı anda aklına gelebilen şeyler oluyor. Olmadığı oluyor. Ha web tekno şeyi bu. İki videoda kültürlü zeki gibi görünen bu adamı bu hale nasıl getirdiniz? <laughs> ya şimdi bak bu, buradaki mevzu şu. Ya bu adam da bizden anladın mı? Yani bu adam da o. Makarasını yapabilen, küfür edebilen bilmem ne ama şimdi o böyle kravatı giyip yalan dedektörlüğü o işi de uzmanı olarak gözüktüğü için. Tabi web tekno gibi bir kanalda örnek veriyorum. Ona göre davranıyor. E şimdi sen kalkıp da buraya gelirsen, Kemal'e gidersen, e bu adam bu hale döner. Yani niye dönmesin? Mesela biz de konuştuk. Ya bu çalmaya dönmüyor. Yani bu önce kim icraata geçerse oluyor. Mesela bana da geliyor. Diyelim ki örnek vereceğim mesela İbrahim abi geliyor diyor ki gel böyle bir şey yapalım diyor olur abi yaparız diyor. Diyorsun. Ondan sonra e, araya bir süre giriyor. Sen bir cevap vermemişsin adama veya dönmemişsin icraata çevirmemişsin. İbrahim abi ne yapıyor mesela gidiyor Kemal'e yazıyor. Ya diyor sen ne yapalım? E, Kemal bunu hızlıca geri dönüş yapıp yapıyorsa Doğal olarak ne oluyor? İçeriği yapmış oluyor. Ya bu örnek verdim, farazi konuştum. Ama yani çalmaya giriyor mu o bilmiyorum yani. Yapmak adam da yapmak istiyordur, diğer taraf da yapmak istiyordur. Mesela be benim hatırladığım Kemal şeyde Clubhouse'da yakalamıştı. Öyle konuştuk. Hatta hep beraber konuşmuştuk. Kemal hemen atlıyor. Diyor ki: "Selamünaleyküm. Aleykümselam. Abi gel yayında yapalım hemen." diyor. "Tamam." diyor. "Yapalım." diyor. Mesela kapıyı herif. Seviyor içerik yaratmayı seviyor mesela o tip şeylerde. Ben öyle değilim ben. <laughs> ne oluyorum böyle bir şekilde. Benim böyle içim geçmiş yani. <laughs> Abi gel şunu bunu yaparız ya. <laughs> bir bir. Şu an bir, bir oldu. Tamam ben de, bir tek soruyorum ben soracağım sana ben kazandığım için. Komik mi diyeceğim yine herkesi kapatacağız. <laughs> bir kişi falan kalır yani. Kim o senin için? <laughs> İlk kendimi kapatırım komik olmayan da komik. <laughs> Fırat'la Murat'la Ceyda komik, Ali ile Mesut komik. Murat'la Ceyda. Oğlum ruhum Ceyda ölmüş değil ya. Murat komik. P. P. Sıkılıyorum Bayağı bazen. Murat komik, Murat Bu... komik aynı. İbrahim e, abi üzerinden söylemeliyim. yine alan skill olacak. O yok onu atmıyorum. Evet, evet. Yayınlarında komik zoom in zoom out'lar yapıyorum böyle sürekli yüzüne? Yayınlarında diyerek YouTuber'ları elemiş de oluyorsun. Var mı öyle şeyler Orkuncum? Hayır onu onu sayma yani. Şey içeriklerinde böyle sürekli böyle zoom in'ler, zoom yok. out'lar yok mu? Pik yine kapadım. Ben çok severim pikini. <laughs> Tatlı yayıncı ya. Ben sana yapıştırayım bir tane ne yapıştırabilirim. Peki insanlara doğruyu tam söylemeyip bak bu size zarar vermez. 15 dakika sonra etkisi geçiyor deyip evine barkına insanların girip sabahın köründe onları hastanelik eden biri mi? Hayır. <laughs> Orkun ışıtmak değil. Senin Kapandı galiba. Oradaki doktor tanıyor. Acaba bize bir doktor göndermişsin. <laughs> <de yani. gülüyor> evet. Bir de şey bizim buradaki hastanede de artık benim yüzümden acile çok fazla insan gitti. Adama şey diyorum, Orkun Işıtmak paketi yapın. İşte serumu hazır, Gabizcon. şeyi belli, Gaviscon'u belli, İlaçlar hazır falan. Biz çok sövdük haberin olsun. Çok haklısınız. Orkun ağzınıza <laughs> Orkun, yeter <orkun. gülüyor> artık Diğer videoları da izledim ben başıma gelen hastane tecrübesinden sonra. Ha benim geçen günde kulağım çınlıyordu acaba o yüzden. Benim sürekli kulağım çınlıyor bu arada. Çınlar, çınlar, acıdan orkun, dolayı. Tamam, devam et. Doğru, sonra. tamam peki. Buzzfeed'den içerik çalıp yıllarca ekmeğini yedi mi? Bayağı vardır herhalde alan burada ama yine EO Ama deniyor? bir tanesi var böyle. Buzzfeed'in bir serisini... Yok. Arkadaşlar sağ olun Mavitik. Eyvallah teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aldı. Yok, yok. Değil mi? Değil. Korkun ışıtmak kapandı yine. <laughs> <laughs> Sonradan görme. Buzzfeed'den arak yani. Bu güzel mi? Güzel seri ya. Ben, benim de hoşuma gidiyor. Ben şu an Buzzfeed'den daha fazla video yaptığımız için benim içim daha rahat. Yani şu an benimle daha çok özdeşleşti seri. O kadar şaldım ki artık. Benim oldu <laughs> yani. Hiç sinirlenmedin mesela insanlar sana? Orkun galiba bu videoda günah çıkarıyor lan içerik çalıyor dedi ya. <laughs> Vallahi bak günah çıkarıyor bugün ya. İçerisinde çaldığımız noktalar oluyor ama hiç böyle yapılmamış şeyler yaptığımız da oluyor. Yani mesela ben 30 günde vücut yaptım. Buranın yarısı sonra 30 günde vücut yaptı. Bak bana mesela burada isim vermeyerek söylüyorum. En az 3 kişi Preston diye bir kanal var yurt dışında. A4 var. Abi Daha şey yapıyor. İçeriği çalmayı geçtim. İçeriği hepimiz alıyoruz. Değiştirmeye Eyvallah çalışıyoruz. Eyvallah arkadaşlar sağ geldiğince. Abi herifler birebir kapak fotoğrafını alıyor. Üstüne Photoshop'la kendi kafasını koyuyor. Adamın kapak fotoğrafı. Ayıp ya. 10 tane videoları var. En az 10'ar tane böyle direkt kapak fotoğrafını çalınıp kendi kafalarını koydukları var. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ya yani sen ama. ham alıyorsun onlar birebir mi çalıyor diyorsun. Evet. Tamam peki. Bu ben videodan sonra olay dönmüştür Sana kim arada bence Şimdi burada kime disa, ben kime attığını bile bilmiyorum ki amına koyayım. Yani Enes hani, Batur'a salladı. Enes evet Batur'a yani. mı salladı? Ama oğlum az önce evet. de barışalım dedi adam. O barışma <laughs> evet. işi vardı ya. Artık <laughs> o yaptı <laughs> galiba artık. Bah. Zor sen ya. Kim sen Zor derim diyorsun. Derim Küfür ediyor mu videolarında? Oh, tam bunu söyleyecektim. Ben var ya. Hayır. Etmiyor. Ali gitti. Mesut gitti. Berkcan gitti. Vıtıcın gitti. Kemal. Abi bu bir yanlışlıkla benim Çin aşısı olduğum fotoğrafı mı koydular ya? Benim tipim niye böyle arkadaş burada <gülüyor> ya? Ben <laughs> sonra elde. Oğlum, ben de bence bilirik yapmışlar abi. Bence bak vallahi bilirik yapmışlar. <laughs> Çıkmadı evet. ya anam vurdum olsun onu koymuşlar ya. Bulayım mı abi dur. Bulsan onu bir. Bilen varsa bana atsın hatta daha kolay olur. Mal gitti. Jahreyn gitti. Tuğkan ediyor mu? Yok. E e Diyor. E e e tabii canım bizim Tuğkan gitti. Tabi canım hani. <laughs> ya Kemal tabi canım. Jahreyn abi. gitti. Tuğkan ediyor mu? Ediyor. Eder, tabii canım bizim Tuğkan gitti. Murat gitti. Ela da ediyor. Ela da gitti. Gözde. Gözde de ediyor. Eder. Gözde <laughs> şuraya bak ya işte adam tek attı bir küfür dedi bütün e, oyun bitti ya. Gözde diye. güzel küfür eder. Enes kaldı, Duygu kaldı, Abdü kaldı, Meryem kaldı, sen kaldın. Evet bayağı güzel ultiydi. Nasıl sen kaldın ya? Oğlum <laughs> Annos küfür etmiyor mu? Annos artık ediyor ya. Nasıl ediyor artık ya Annos. Ne ya oğlum? sen hayırdır ya sen niye çıkıyorsun oğlum böyle yerlere? Kendini aklamak için mi çıkıyorsun küfür Annos küfür. Annos küfür. Ediyor ya. Oğlum diren diren geri, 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 açıldı geri, geri, geri. bu oyun. Oğlum sen, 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 sen. Bu tam küfür sayılmaz bu çok şey yapmış. Ediyor ediyor. <gülüyor> <gülüyor> Ama uzunca bir süre etmiyordu o galiba. Sigara da içmiyordu. Sonradan ters kelepçeden sonra bir sağlık kendine akıyoruz. <laughs> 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 ben ne yaparsam yapayım bir şey olmuyor. Şimdi sıra bende. Güzel yapıştır. Bir ultide senden bekliyoruz. Ben de atıyorum hazırsan bir tane ulti. Bu kişinin şarkısı var mı? Yok. Yok. Berkcan gitti, Ali biçim gitti. Ferit'in yok şarkısı diyebiliyorum. Miha'nın da yok, Kemal'in de yok, Tuğkan'ın da yok. Ne biçim soru? Kordes hepsi Kemal var. var Kemal'in yok mu ya? Kemal'in şarkısı yok ya. <laughs> Neyse, evet. Aa bir dakika <laughs> Kemal'in var ya bir tane bir troll var, bir şarkı yaptılar. Ya. Onların var ya benim bildiğim. Var var. Sarbaşa değil mi? Dans etmeyeni. kafam <laughs> oldu Yok lan bu Sarbaşa film amına koyayım. Ye <laughs> Yengenler ak <rock> şarkısı. <laughs> troll oldu. Tuğkan atıyorum. Bu Photoshop mu lan? Karınım doyar. Bakayım. Evet abi bunu koymuşlar ya. Yok lan bu değil de. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Bunu geç. <laughs> Yaptı mı hiç? Alper'in var. Enes'in de var. Var. Danla'nın yok. Yusuf'un var. var. da vardır bir şeyleri. Vardır. Abdünüm var mı? E var, aynen. Elanur zaten. Var. Murat Murat yaptım sen iyi bilirsin. Yok. Güzel, sen de bayağı eledin ama ya. Evet, yaklaştık diyelim. Güzel. Soruyorum. Senin hiç bu kişiden dolayı başına bir şey geldi mi? Ee, yok. Şunu kapattın mı? Abi kapattı. Peki. Buyurun. <laughs> Hocam bu arada alan alıyor haberin olsun. Cezada sürpriz olduğu için biraz korkmanı bekliyorum. Peki pardon ben kazanırsam sana mı giriyor o ceza? Evet. Bu sürprizi sen hazırladın ama. Evet. Bir dahakine bizim evde çekeceğiz videoları <laughs> <Biliyorlar> öyle söyleyeyim <laughs> sana. Uzun saçlı mı? Olmaz fiziksel. Tamam. Çok karizma bir adam mı bu? Hayır. Turkan gitti. Kendim de geliyorum. Hayır, hayır, sen kal. Sen kal. <laughs> Murat da kalır. Ben de beraber burada. <laughs> Fırat da gitti. Peki. Bence sende danla var. Hayır. Hakkını kullandım bu arada böyle bir şey yaptığın için. Ölüm ya? oluyor? Tabii canım, nokta atışı. Aa, kardeşim evet, ya. Çok merak ediyorum, Söyleyemez tamam. misin şeyi? Neyi? Cezayı belki ona göre daha ciddi alıp uzun süre oynayacağım. Tamam. Seninle daha önce Half-Life videosunda konuşmuştuk ya. Birbirimizin portresini çekimde arka plana Lops kocaman koyacağız. Olur. Hayvani <laughs> porta ediyorsun. Evet. Senin her yayınında arkada ben böyle sana bakıyor olacağım. Benim de her videomda arkada sen böyle bana bakıyor olacaksın. Eyvah eyvah. Hadi bakalım. <laughs> Biz böyle Trabzon'a Trabzon'a şehir dışında gittiğimizde de onu yanımızda götürürüz. Böyle video çalıştım. Güzel olur. <laughs> of. Swipe papa... up <laughs> O zaman Orkun kazanmış. <laughs> yanımızda götürürüz. Böyle <laughs> niye öyle bir şey mi gördün? <laughs> Trabzon videosunda <laughs> hiçbir yerde anlatsın. <laughs> <güzel olur. gülüyor> of. Swipe up atıp kozmetikler üzerinden çok para kazanıyor mu bu şey. Hayır. Damla, duygu, Meryem. Devam. Peki. Sevgilisi var mı? Zaman zaman değişir böyle şeyler. Nereden bilelim? O zaman Alper, Betül gitti. Senin var, sen gittin. Ceyda, Fırat gitti. Hmm. O güzel soruymuş. Duygunun da var, Duygu da gitti. Tamam, dört kişi kaldı. Du duf du duf duf duf. Ben Orkun Işıtmağım. soruyu kopyalıyorum. Ben de soracağım çünkü bayağı eleyici olacak benim için de. <laughs> var mı bunu arkadaşların sevgililere? Var. Aradan da laf soktu ha. Shit. <laughs> ne oldu sevgililer mi kaldı? Şimdi evet. Varmış tık oğlum tık demek. Tık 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 fıt fık, fık. Güzel bir post 42 esprisi Var Bu ama var günün var. Günün sonunda bana geçirilmiş olsa da çok beğendiğim bir espri. <laughs> bir şey söyleyeceğim, sevgilisi var da ben niye eğlendim? Ha yok öncesinde gitti o. <laughs> ben Orkun Işıtmak. Her şeyi evet. kopyalama gücüne sahibim. Bu soruyu kim verdi bana? <gülüyor> <gülüyor> Sen kendin kopyaladın abi ne abi? Başka bir şey sorsam mı? Daha çekişimleri geçiriyor. Yakınız zaten sende kaç var? 3, 6, 7 var bende 4 var. Peki vücut yaptı mı? Evet Yaptı. Sıra bende. Evet buyurun. Bende iki tane kaldı. Jantı'da yedi var. Öyle bir ulti atman lazım ki Jantı. Kilit soruya ihtiyacım var. İçeriklerinde küfrediyor mu? Evet. <laughs> Kapat dedik. Neyi kapatıyor? Ceyda gider, Betül gider. Herkes küfür var. Bütün <laughs> Twitch kaldı. Allah kahretsin ya. Ya ne kötü bir izlenim ya. Bütün Twitch kaldı. Herkes küfür bas. Peki dur bende. Ben diyorum ki Enes. Enes diyorsun. Hayır Enes demiyorum. Enes dedin. Hayır Enes diyorsun. Enes şimdi tahmin etti. E, ele bakalım Enes oradan. Şimdi sıra bende. Tam. Reynler olduğunu biliyoruz ama bir turun daha var. %20 kazanma ihtimalim var. Hayır şu an şey 5'te birine. söyleyeceğim direkt Atacağım, ben sana. aynen evet, %20 işte. Ha, %20 evet doğru. %50 anladım ben. Ulan 5'te 1 tutarsan var ya kavga edeceğiz Cantu. Tek atamazsın ya. 5'te 1 tek atıyorsa zaten bundaki şans. Önlü dur şansım ama. Bilmiyorum bu sefer ne olacak. Biliriz biliriz. Ben şöyle bir Gözlerinden anlayacağım şimdi. Kendim Hüsyan, Rıtıcın, P-Queen, Cahrein, Annost. Tamam Annost'ta göz bebeklerim büyüdü. Annost diyorum ben. Gerçekten bildin mi? Şimdi. <laughs> Yok değiştireceğim ya. Hayır dedin artık. Dedin az önce bana da kitlettin. Ben de aynı şeyi yaptım. Yüzüne baktım. Rain diyecektim. Baz. Bir dakika ama resmi olarak söylemedim ki. Ne demek lan resmi olarak söylemek? Arka kadar Tam şans şanslı ya. ya gibi bir şey yaptım orada. Bir şey diyeceğim. Ben bunu az önce benimkini kabul etmedi. Ben bunu asla kabul etmem. Tam taş kağıt makas yapalım o zaman. Niye? Bir şans daha ver be Orkun. Ya. %20, %25 zaten bilemeyeceğim. Hadi tamam ya. Ama ben... geçerli olur bak vermiş oldu şans artık. Tamam lan yapıştır nasıl bilemeyeceğim. Öyle yüzemize bakma yok, sorma yok. Söyle bir şey direkt. Söyledi ilk söylediğini sayarım. Tamam. Cahreyn. bilirsen ben kazandım. Cahreyn cevabı. Değil. Yapma be. Değil. Değil. Ben Rayman diyorum. Çıkar Rayman'ı oradan. Kimdi? Hadi bir daha tahmin et. Hadi geliyor tahminler. Yüz sen %100 Hayır, onu e, da kapattın o zaman. Hadi söyle. The Queen. Evet. <laughs> ya Allah ya. Bir şey diyeceğim. Kemal'e rakun He. mu koymuşlar, koymuşlar? Evet, rakun fotoğrafı koymuşlar. O, iki... o kesin bu arada şeyin fikridir. Al Tebrik <laughs> <Ben kazandım. gülüyor> ederim. Ne geliyor? Ne geliyor? Ya da değildir ne bileyim. abi. Şu arkanda görmüş olduğun boyutta, <laughs> boyutta bastırıyoruz. Çerçeveletiyoruz. Sen bütün yayınlarda arkada ben sana bakıyorum. Kim 10 kaldı ya? Ne kadar mesela? Ak Doğru. Aka ne zaman 10.000 kazandı? Ne yaptı o? Hay reisinden değil düşündüm adamın oyundan haberi yok diyor videonun başında. Hani belki Annos demiştir oyunu birlikte kurguladılarsa oraya öyle bir şey katalım. Bıçak. Allah. Aa, i̇nternet sitesinde mi CSGO'da mı? CSGO'dan bahsediyorum oğlum internet sitesini geç. Sado attı Sadu diyor. Sado olsun diyorlar, gerizekalı var. <laughs> sus kalk, sana gibi gözüküyorlar. Konuşamadım bile, dilim dönmüyorlar. <laughs> Dur getiriyorum, cezayı getiriyorum. Site de ya. Benim gün? harika fotoğrafım kaç gün? Bir ay. Bir ya ay fotoğrafa bu, bak. Evet. <laughs> bir hafta olsa yayın açmayacaktım, bir hafta daha. <laughs> o yüzden bir ay işte. Peki ya ne olur lan. Bir sonraki gün Görüşmek bakalım da. Ne güzel videoymuş. Çil tadında. Bir gün sonra eliren youtuber ve yayıncıların dedikodusunu yaptık izliyor. Şimdi izliyor. Twitch'te mi? Evet. Adam tam şu anda bu videoyu izliyor. Tam şu an sana cevap veriyorum. Manyak. <laughs>